Tekrardan merhabalar. Burada şöyle bir şey yapmışım aslında bir ders önce. Tam sayı kesir buradaymış. Ben bir yere yazdım hatırlıyorum da orada değilmiş. Ama ben buraya anlattım. O yüzden buraya tekrar anlatmayacağım. Bu Selim için ve benim için insanlık güzel bir haber yani. Şuraya bir önceki derste buradan bahsettim. Hatta eksi üç tam dört bölü beşi Selim artık öğrendi. Doğru mudur? Eksi on dokuz bölü beş orası mesela. on iki on bir falan değil. Peki bölme var şimdi rasyonel sıra. Dördüncü dersteyiz. Bölmede ne yapacağız? Aslında duymuşsunuzdur. Birinciyi olduğu gibi yaz, ikinciyi olmadığı gibi yaz. Yani birinciyi olduğu gibi yazıyorsun, ikinciyi ters çevirip çarpıyorsun. Aslında bölme diye bir şey yok rasyonel. Çarpma var. Ama ikinci ifade ters çevirmeniz gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Bu şekilde de verilebilir. üç bölü beş bölü dört bölü on beş ne yapmışız? üç bölü beşi olduğu gibi yazmışız. dört bölü on beşi ters çevirmişiz. on beş bölü dört olmuş. Karşıma çarpma çıkmış. Çarpma varsa ne vardır? Sadeleştirme vardır. Bak bu çok kullanılan bir şey. Çarpma varsa yüzde doksan sadeleştirme vardır. üçe bölünmez ama beşe bölünüyor. beşe bölü bir, beşe bölerseniz üç gelir. üç kere üç kaç çıkar? dokuz. Üst taraf dokuz, alt taraf dört olur. Cevap dokuz bölü dört gelmiş olur. En sade hali burası budur. Anlaşıldı mı? T S K'yı çok sorduğunu söylememiştik zaten. Tam sayı kesir çok sorulmuyor. Bölmede karıştıracağınız bir yer var mı? Çok yok ama aslında ama şunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir saniye. Şu an kaçıncı ders çekiyoruz biz? on altı on yedi oldu. Kendimi buldum sonunda. Bunları yukarı aldım. Mis gibi. Evet, yani çok çeşitli şeyler denedim ama en, en güzeli şu. Eğiliyordum ya. Zaten göbeğim görünüyor. Evet, açık değil ama görünüyor. Evet, ne yapacağız şimdi? Şurada belki karıştırır mısınız diye çok kısa bir bölüm anlatayım. iki bölü dört, işte beş bölü üç mesela. Şimdi burada kim ana kesir karıştırabilirsiniz. Burada da işarete bakacaksınız. Mesela işaret buradaysa, soru böyle gidiyorsa mesela üstteki ana kesir şu ayrı, bu ayrıdır. Yani ana kesir çizgisi şuradadır. Şu ana kesir çizgisidir. Anlaşıldı mı? Yeşil, yani soru hizasına bakacaksınız. Bazen kesir çizgileri eşit verilebilir kitaplarda. ÖSYM'nin çok tavsiye ettiği ve tercih ettiği bir yöntem değil. Burada birinci budur, ikinci budur. Birinciyi olduğu gibi yazarsınız, ikinciyi ters çevirirsiniz. üç bölü beş. Burada ne vardır? iki kere beş, on, üç, on üç bölü beş. Şaka şaka sakın ha. Bu tam sayı kesir değil. Ne bu? Çarpma. Tikat tikat, tikat tikat. Burada çarpma var. Bak burası önemli. Ne olur orası? altı bölü kaç gelmiş olur? beş gelmiş olur. iki ile üç çarpma, çarpma yapacaksınız. Anlaşıldı mı? Buna dikkat edin. Başka bir şey yok. Burada şu da olabilirdi şurası. iki bölü işte beş bölü üç de eğer işaret şurada olsa şöyle devam etseydi mesela o zaman da bizim ana kesir çizgimiz şu kesir olurdu yani şu. Şu olurdu. Ana kesirimiz. Doğru mudur? Bak duygulandınız mı? Nasıl yaptım? Şurası birinci kısım olurdu. Bu sefer şu ikinci kısım olurdu. Tamam. Birinci olduğu gibi yazardınız iki bölü beş diye, ikinciyi ters çevirip çarpardınız bir bölü üç diye. Ne olur burası o zaman? iki gelir. üç kere beş kaç gelir? on beş gelmiş olur. Cevabımız iki bölü on beş çıkar. Anlaştık mı? Başka bölmede bir şey yok yani ekstra olarak. O yüzden hemen sorularımıza ne yapalım? Başlayalım.
Niye erken hemen başladık? Çünkü öğle yemeğe geliyor. Evet. Şaka şaka, yok öyle bir şey. Gerekirse oruç tutarız. Önemli değil. Yeter ki öğrenin. Evet, iki bölü beş bölü bir bölü beş var. Birinciyi olduğu gibi yazıyoruz. iki bölü beşi olduğu gibi yazdım. bir bölü beşi ters çevirdim. beş bölü bir yapmış oldu. Burada sadeleşme var mı? Var. Değil mi? beşler ne oldu? Gitti. Cevap ne oldu? iki bölü birden iki gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Olay bu kadar açık ve basit. Buradayız. Burası üçtür. Birinci üç yani. Evet. Burada da bir bölü iki var. Birinciyi olduğu gibi yazacağız. İkinciyi ters çevireceğiz. Birinci üçtü. üç olduğu gibi yazdım. Çarpı bir bölü iki ters çevirdim. iki bölü bir olmuş oldu. Burası da kaç geldi? üç kere ikiden altı gelmiş oldu. Şimdi şu çok fazla var bizde. Onu vermem, vermek istiyorum şuraya. Ne mesela? Şimdi örneğin bir bölü işte bir artı göreceksin. Bu biraz zincir kesirler. İşlem öncesinde falan göreceksin buraya. Böyle bir durumlar var. Şimdi biz alttaki ifadeyi yapmayı öğrendik. Doğru mudur? Şu altta yap, öğrenmedik mi? Öğrendik. Neydi burası? bir bölü üç bölü iki. iki kere bir iki, bir de orada üç bölü iki yapar değil mi? Şimdi bu tarz durumlarda üstte bir varsa o birinci olduğu gibi ikinci ters çevir çarpı pratik hale getirebilirsiniz. Tavsiyem bu. Şimdi şu üstte bir varsa eğer birinciyi olduğu gibi yaz, ikinciyi ters çevir çarp var ya, onu pratik hale getirmenizi tavsiye ediyorum. Ne yapacağız? Hemen direkt şu alttakini ters çevireceğiz şu ifadeyi. Yani cevap ne burada? iki bölü üç diyeceğiz. O birinciyi yazmayacağız yani. Üstte bir çıktığı durumlarda hemen alttakini yukarı atıp takla attırmak yeterli. Tamam mı? Ters çevir. Pratik olabiliriz belki. Şu çok fazla piyasada dolaşıyor çünkü üstte bir olacak ama unutmayın. bir olması zaten normal bölme gibi yapacağız. Tamam? Orada hata yapmayalım. Üçüncü sorudayız. dört bölü üç bölü beş demiş. Hemen yapalım. Birinciyi olduğu gibi yazdım. İkinciyi ters çevirdim. bir bölü beş oldu. Sadeleşme var mı diye baktım. Sadeleşme yok. dört kere bir dört oldu. üç kere beş kaç geldi? on beş gelmiş oldu. Cevap dört bölü on beş yapar. Evet. Dördüncü sorudayız. Alamadım. Birinci olduğu gibi yazalım hemen hızlı bir şekilde. Bir şey yok çünkü soruda. Birinci olduğu gibi yazdım. iki bölü dokuz. Bunlar elimiz alışsın diye arkadaşlar. Çarpı üç bölü kaç? bir yaptı. Var mı sadeleşme? Var. üçe bölersem bir, üçe bölersem üç kere. İşte şuradaki biri mesela üçe böldüğüm biri var. Onu yazmak zorunda değiliz. Yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Ben hani belki karıştıran vardır ya, çünkü çarpmada bir etkisi olmayacak. Anlaşıldı mı? Ama bazen de sonuç bir çıkar, karıştırmayın yani. O yüzden yazıyorum. iki ile birin çarpımı iki yapar. altıda da üç kere birden sonuç kaç gelir? üç gelmiş olur. Cevabımız iki bölü üç olur. Şöyle yapalım. Üçünü de birden yapalım. Evet, dikkat isteyen bak şuralara dikkat edeceğiz mesela. Şurada hata yapabilir. yedinci soruda hata yapabiliriz. Dikkatli olun. Burada da işarete dikkat edelim mesela. Birinci olduğu gibi yazdım. bir bölü iki. İkinciyi ters çevirdim. Ne burası? beş bölü iki. Eksi iki. Şimdi o eksi zaten kesirin eksisi. Doğru mudur? bir bölü ikinin işareti pozitif. Eksi beş, beş bölü ikinin işareti negatif. Artı ile eksinin çarpımında sonuç eksi çıkacak. Sonuç eksi çıkacağı için önüne eksi yazın. Artık şu sorunun içindeki eksiyi görmeyin. Kafanız karışmasın. Dedim, anlıyor musun? Yani işlemin sonucu eksi çıkacak zaten. Ne oldu üst taraf? bir kere beş, beş. iki kere iki dört geldi. Eksi beş bölü dört oldu. Ha sen bunu şöyle yazabilirsin. Bu da doğru yani. Yanlış değil. Burası beş bölü aynı zamanda eksi dört demek.
Anlaşıldı mı? Farklı bir şey değildi o. üç tane yazmıştım ya, bu, bu benim onuncu yazışım falan yani. beş bölü eksi dört, eksi beş bölü dört veya bu şekilde eksi beş bölü dört şeklinde ne yapılabilir demiştik? Yazılabilir demiştik. Alt taraftayız. Bakın şurada bir tam sayı kesir var. Görüyor musunuz şurası? Bir tam sayı kesir var. üç kere iki kaç yapar? altı. Bir de burada yedi. Burası kaç? yedi bölü üç bölü eksi iki. Ne yapacağız? Birinciyi olduğu gibi yazacağız. İkinciyi ters çevireceğiz. Birinci olduğu gibi yazdım. yedi bölü üç duruyor. İkinciyi ters çevirdim. Bakın paydasında bir var. bir bölü eksi iki olsun. Yine bu işlemin sonucu da eksi çıkacak. Doğru mudur? Çünkü bu artı bu eksi çarpı eksi çıkacak. Takılmayın artık oraya. Ve sadeleşme var mı yok mu diye baktım. Sadeleşme yok. O zaman yedi kere bir kaç oldu? yedi. üç kere iki kaç geldi? altı. Yani cevabımız ne geldi? Eksi yedi bölü altı gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Bak birkaç şey bir arada oluyor bazen. yedi ve sekizi şöyle açalım. Şöyle yapalım daha rahat çözeriz. Hızlanmışım kanka nasıl? Ona tık tık tık. Görüyorsun değil mi? Evet. Hemen donuyormuş şu anda. <laughs> Bakacağız. Eksi beş tam bir bölü üç. Burada hataya müsait bir yer demiştik. Burada müsait bir yere inmeyin. üç kere beş on beş. bir de burada var. Kaç burası? on altı bölü üç. Ama nasıl on altı bölü üç? Eksi. Önünde bir eksi var. Bölü üç kere bir üç. Bir de burada var. dört bölü üç. Tekrar yazıyorum orayı. Eksi on altı bölü üç duruyor. Çarpı üç bölü dört yapıyorum. Doğru mu? Birinciyi olduğu gibi yazdım. İkinciyi ne yaptım? Ters çevirip çarptım. Şimdi ne, neye bakıyorum? Sadeleşme var mı yok mu diye bakıyorum. Var. Üçler gider. üçe bölersen bir bir kalır. Yazsan da olur bir bir, yazmasan da olur. dörde böl bir, dörde bölersen dört yapar. Yani sonuç ne gelir? Eksi dört bölü birden eksi dört gelir. O paydaki biri yazmanın bana, sana, insanlığa, Selim'e, kimseye faydası yok. Bilgin olsun. Onun bir anlamı da yok zaten. Evet, burada bitireceğiz şimdi bu bölme işlemini. Ne oldu burası? Birinci olduğu gibi yazdım. Eksi on iki bölü on üç. İkinciyi ters çeviriyorum. Çarpı ters çevirdim. on üç bölü bir olmuş oldu. Şöyle. Tekrarlıyorum. Birinciyi olduğu gibi yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Bakın bu on üç, on üçler gider. on üçe böldüm. on üçe böldüm. bir gelir. on üçte bir işimiz yok. Zaten sonuç eksi gelecek. Çünkü bu eksi burası artı değil mi? Bakın bu eksi bu artı. Sonuç negatif çıkacak. on iki bölü bir paydadaki birin bir anlamı var mı? Kimse için yok. O zaman cevabımız kaç olmuş oldu? Eksi on iki gelmiş oldu. Bunlara dikkat edelim bakın. altı, yedi, sekize dikkat edelim. Anlaştık mı? Evet, bölmede çok dedim ki çarpmaya çok benzediği için ekstra yapmamız gereken bir şey yok. Şimdi biraz herhalde karışık işlemler yapacağız. Bir baksana karışık işlemler miydi? İşlem önceliği falan mı yazmıştık? İşlem önceliği. Yani hep beraber işlem yapacağız artık yavaş yavaş. Şimdi sıra sende. Önce ne yapıyorsun? Pekiştirme testini çözüyorsun. Yok önce pardon burayı çözüyorsun kendi başına. Sonra pekiştirme testini çözüyorsun. Sonra işlem önceliğinde yanıma geliyorsun. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın diyorum. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.